Diyelim ki sitenizi yaptınız. Sitelerle alakalı resimler ve düzenlemeleri bitirdiniz. Bu saatten sonra ne yapacaksınız? Bu saatten sonra sitenizi bize söylemek kaldı. Tasarım yapıldı. Site herhangi şekilde lokalde kaldırılıyor ve şu şekilde hani kendiniz beğeniyorsunuz. Artık bu saatten sonra bana ulaşıyorsunuz ve diyorsunuz ki benim sitem hazır. Ben bunu gerçekten bir domaine artık koymak istiyorum. Sonra ben size bir domain ismi soruyorum. Hangi domain ismi kullanmak istiyorsun diye. Siz de bir tane domain ismi bulacaksınız. Mesela benimki yakup nokta beykent y m k nokta com. Sizin isminiz de Adem ise adem nokta beykent y m k nokta com ki bu size kalmış bir şey. Biz e, sizin için özel domain alabiliyoruz ama sonrasında tabii ki beykent y m k nokta com olacak. Çünkü biz şu an Beykent Üniversitesi Yazılım Kulübü olarak biz bu siteleri size açıyoruz. Şimdi benim yaptığım site bu şekilde ve biz size bu şekilde siz bize talepte döndüğünüzde bir kullanıcı adı ve bir şifre vereceğiz. Bunları ise siz panelde girişinizi yapmak için kullanacaksınız. Panelimiz ise kullandığımız panel ise bu linkte. Bu linki size paylaşacağız. Panel nokta beykent y m k nokta com nokta iki nokta üst üste seksen nokta seksen doksan portunda ayağa kaldırdığımız bir panel. Buraya geliyorsunuz ve size verdiğimiz kullanıcı adı ve şifrenizle birlikte panele giriş yapabiliyorsunuz.